Mehmet Ali Ağca yıllar sonra ortaya çıktı. Beyaz Toros ve Yeşil pankartlarıyla ilgisi ne? BURSA'da açılan Beyaz Toros ve Yeşil lakaplı Mahmut Yıldırım pankartları tartışılırken gazeteci Abdi İpekçi suikastinin faili Mehmet Ali Ağca uzun bir süre sonra tekrar kameralarda görüntülendi. Ağca bir ev olduğu düşünülen mekanda etrafındaki insanlarla konuşurken görüldü. bin dokuz yüz seksen bir yılında Papa ikinci. Ioannes Paulus'a suikasti girişimi ve gazeteci Abdi İpekçi suikastleriyle bilinen Mehmet Ali Ağca uzun bir süre sonra görüntülendi. Bir evin içerisinde kaydedildiği düşünülen görüntülerde Ağca'nın çevresinde onlarca kişi olduğu görüldü. Ağca'nın konuşma yaptığı bir anda çekilen görüntülerde odanın içindeki atmosferde dikkat çekti. Salonda üç farklı grubun varlığı görülürken Ağca'nın olduğu ilk grubun sohbet ettiği, ikinci grubun hemen yanlarında sessizce oturdukları, üçüncü grubunsa ayakta beklediği görülüyor.